Arkadaşlar hepinize yeni bir makro farm serisinden hoş geldiniz diyorum ve sizlere tekrar makro farmı tanıtmak istiyorum. Şimdi burada mı bakalım, selam aleyküm diyelim. Ya şuraya bırakmak çok mantıklı. Hem yakmalık kasıyor hem bu tarafı kesiyor ama tek atamadığı için yavaş dönüyor. Büyük olasılık yani makro değil gibi mi geliyor ama arkadaş makroymuş. Ya güzel kardeşim, kaç level adamsın, tamam mı? Bir set yapmışsın, bow'unu almışsın. Şimdi ben seni şikayet etsem ban yiyeceksin. Değer miydi böyle bir makro kullanmaya? Hadi kullanıyorsun, trade'i kapat. Ha, şöyle açtık. 81 level. Endiki herhalde Çitin 7. O da RPR masrafından dolayı herhalde şey yapmış. Mesela böyle bıraksak bu çarı, bu adamı ben burada yatırsam tak ben ban yerim. Abi Knight Online böyle bir yer işte. Böyle bir sistem var. Niye adamı öldürdün? Adam Genie mi kullanıyor ki? Hayır, makro. Yani canı çok fazla inmiyor zaten. Dolar bunun canı. Ben böyle tutsam bile hani şurada bırakayım gitsem yine bu karakter ölmez. Neyse arkadaşlar, şöyle bir kamp 1'e geçeyim. Kamp 1'de bakalım bir de. Zaten buradaki arkadaşı benim ilk SVG videolarımdan bilirsiniz. Buradaydı. Hala burada. Bu da ban yemiyor. Bu da garip bir şekilde burada kasıyor. Şimdi Altar 2'ye geçeceğim. Altar 2'ye de bakalım bir. Dostlarım hani Uruk farm yapanları gördüm. Aynı klan altında farm yapıyorlar. Yani Wolf Dog herhalde şu klana ait bir şey. Altar 3'te de bunlar var. Şöyle gelelim şu arkadaş. Bakayım kimmiş. Kupa Asya ama da makro. Yani oyundaymış. Bu arkadaş dediğim gibi makro oldu bariz belli. Şimdi minör bastı etti filan da. Ama dediğim makro kullanıyor. Bilgisayar başına. Ben buna hani kullanmalarını çok da karşı değilim. Niye karşı değilim? Adam zaten bilgisayar başında makroyu açıyor. Bir şey olduğu zaman kapatıyor. Bak direkt adam oyunda. Hani bırakıp uyumuyor. 24 saat yapmıyor.
Hemen şöyle kamp değiştirelim. Ya arkadaşlar tamam GB 215 liralara geldi ama bu normal mi ya? Bak adam iki bilgisayar Wolf Dog'u da dönebilmek için parti yapmış. Selamımızı verelim. Leveller 67 filandır. 76. Bunun kaç? 68. Bakalım. Makro 1. Adam parti bunu da atmış ya. Bu ana bilgisayar. Bak bunda makroyu kapamış. Bunda makro kapamayı unutmuş arkadaş. Evet. Altar 1'de de Altar 3'te de slottaki makrocuları gördük. Şimdi gidelim Altar 2'dekilere bakalım. Şimdi geldik Altar 2 Kamp 2'deyiz. Şöyle bir makro testimizi yapalım. Selamun aleyküm. Gemimizi attık. 74 level. Şu an hayvan yok. Aynen döndü. Trade'imize bakalım. Kapatmış. Zaten burayı farmlayacağım. Burası açık. Biz yine de bir kamp 1'e gidelim. Şöyle şunun fiyatına da bakalım. 13K. Bu fazla abartı gibi ya. Başka satan var mı? Ucuzmuş. 10K diyebiliriz o zaman. Şimdi onları da kasacağız. Bakın bu yakmalık bu yönden güzel. Hem yakmalık hem görev bitimi kasacağız. 10K'dan koyarız. Seri seri gideceğini düşünüyorum. Ki bu görev itemlerinin farmını da yaptım zamanında. Hani eğlencesi hem karakterim düşük leveldi. MS kasıyordum. Kasmışken dedim görev itemleri de kasayım. Belki MS atar. Slotları deniyordum. Saatte kaç MS atacak gibisinden. O sonra birikti hepsi. Yani o silverler bilmem ne şeyler. Kağıtlara köpeklerden çıkan. Gittim. Onları sattım. Sonra bunu destan da yaptım. Şu an 45 M para var. Ha, burası bomboşmuş. Direkt buraya alalım. Destandaki parayı da zaten bozup buraya atmayı düşünüyorum. Şöyle Wolf'ümüzü de alalım. Pedimizi de çağıralım. İki yere de almaya çalışacağım. Zaten hani elimle yapıyorum. Wolf falan kolay atarım. Hem 8 kasacağız. Hem buradan para kasacağız. Şöyle pedimizi ayarlayalım. Wolf'ümüzü atalım. Bakalım kaç atıyoruz. Aynen tek atıyoruz. Bazen sekiyor. Şöyle kasacağımız şeyler bunlar. 8. Evet, çok seri dönemiyorum herhalde ya. Çok mu fazla var? Bu tarafa dönemeyeceğim gibi.
Yani tek tük. Yalandan bir iki tane Safir Opal düşürürsek kâr etmiş oluruz. Tamam, ben böyle buraya bırakıyorum. Burayı güzel döndüğümü düşünüyorum. Şöyle saatimizi başlattım. RPR'de görüşürüz. Yani yaklaşık 40-45 dakikada bir RPR gelecektir. RPR zamanını bir gösteririm. Ya da absürt bir şey atmaz da bir bakarsın çanta 20 dakikada full 8 olur. Yani inşallah. O zaman gösterebilirim. Yani çok uzun olmaması adına videoyu kısa tutmaya çalışıyorum arkadaşlar. Dostlar şöyle RPR'm az kalmış. 90 dakikamız var. Fazla artı altı atıyor. Şunu çöpe attım. Şöyle 8'lerim ve 7'lerim var. Şöyle ikisini sattım. Bankaya koyacağım. Çünkü çanta VIP'im yok. Çantamda dolu. Şöyle gelelim. Boş. Şurada 8 bo var ama karışmasın. Başka boş yerim var mı? Yok. 3 tane koyabiliyormuşuz. Şöyle koydum. 3 tanesini koyduk. Hemen şu ikisinin arasında alacağız artık. Yapacak bir şey yok. Zaten fazla atarsa birkaç tanesini çöpe atacağız. Şöyle göstereyim. Pot atarız. Bir şeyler atarız. Burada bir daha bakmak istiyorum. Pazarını yapan var mı diye. Yok. En ucuz bu. 48K çok pahalı ya. Bunu vermezler yani. Vereceklerini sanmıyorum. Tamam, kimse koymazsa mecbur alacaklar. Onun da fiyatını düşürürüz. Hatta şöyle yapacağım. Farm bittikten sonra spora gideceğim zaten. Spora giderken bir iki saat pazara koyarım. Satıldıktan sonra itemlerim yani satılırsa sizlere gösteririm. Öyle videoyu bitiririm. Hemen videoyu bitirmeyeceğim. Süremiz olduktan sonra. Biz RPR yapmadık bile. Yani satıldığını göstermek istiyorum. Yani gelen kişi mecbur buradan alacak. Ya bu adamdan ya o adamdan alacaksın. Mecbursun zaten. Fiyatını çok bakmazlar sanmıyorum. Ama Altar 3'te sanki satsak daha mantıklı gibi geliyor. Çünkü yani Altar 3'e premiumsuz giriliyor. Yani sıfırdan başlayan adam level kasarken böyle yani premiumsuz başlar. 70-75 level'e kadar premiumsuz kasar, ondan sonra çekerler. Yani benim düşüncem öyle. O yüzden Altar 3'e bakarız. Oradaki fiyatlara göre koyarız. Arkadaşlar çantam doldu. Mecbur ton atıp şöyle ıvır zıvırları satmam gerekiyor. Bunları bir satayım. Tekrar slota geçeceğim. Ya artık herhalde dönmesek mi diye düşünüyorum. Çünkü videonun dışına çıkacağım. İyi güzel para. Yani köpekleri kesmek istemiyorum artık aslında. Gelmişken RP'mi de yapayım da bir daha ton atmayalım.
Şöyle bakalım. Yine dolar pedi atarız çöpe. Başka atacak çok bir şeyim yok aslında. Hadi şunu atarız. Dostlar şu yani çantamda oldu. 47. Bunu 50 diyebiliriz. Hemen gidip pazar çarımın yanına gideceğim. Pazar çarımı aktaracağım. Her şeyi, tüm itemleri aktaracağım. Sayımını da bir şekilde hallederiz diye düşünüyorum. Arkadaşlar pazar çarımın yanına geldim. Trade'i de attım. Şöyle üzerine koyalım. Üzerimizde bu kadarcık yer varmış. Yapacak bir şey yok. Elimizde bir tane kaldı. Buradan alt 4 çekip pazarımızı koyacağız. Arkadaşlar tam 2 saate doldurduk. Yani son bir saatte arka arka şunun üçünü attı. Bir şey atmadı aslında. Ama diğer slotlardan, yani yakmalık slotlarından heyecanlı bu arkadaşlar. Diğerleri çok da iyi değildi. Zaten videonun başında yani izlediyseniz görmüşsünüzdür. Slotta nasıl bir savaş döndüğünü, hani durmadan burada olanları. Şunları bir koyayım. Ha bir de video bitirmeden size pazar çarımı göstereceğim. Şu an bakmadım ne kadar satıldığını. Ama şunları aktaracağım. Şu üçü de farmın içindeydi. Bir çantada kaç tane? 9 tane daha verdik. 9'dan hesaplayalım. 3, 6, 9 aynen. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 tane yakmalık düşürmüşüz arkadaşlar 2 saatte. Bunlar yer kaplamasın diye şimdi alacaklarım. Tamamdır. Şunu da koyayım. Bunu da alayım. Direkt Altar 3'e geçip pazarıma bakacağım arkadaşlar. Çarımız Altar 3'tü çünkü. Arkadaşlar Altar 3'e geçtik. Hemen şöyle seriden Folk'a yerleşiyorum. Bu arada ben farmı şuraya pazar durun. 150 KKS atmış. Yatsın, sıkıntı değil. 147 yapmış bu da. Bayağı gitmiş bu arada 147'ye koyduktan sonra. 150. Şöyle bakalım. 300K'dan satıyor mesela yakmalıkları. Ben kaça satmışım? 1, 2, 3, 4, 5 tane yakmalığım gitmiş. 8.
Ben 400'den sattım. Ve bunu bir saatte sattım arkadaşlar. Hani kısa dilimde bu kadar satabildik ama ben fiyat düşürmeyeceğim. Yani demek ki aceleleri var. O fiyattan satıyorlar. Bu arada bayağı satmış bakın. 2, 4, 6 tanesi gitmiş onda. Şu arkadaş bir tık ucuza satıyor. Elmaya da bakalım. Elma var mı şu an pazarda? Elmayı merak ediyorum. Şöyle burada var. Bu da herkese kase atmış. Yok, elma yok. Elmayı da gidelim şimdi 4K'dan koyarım buraya. Pazarımız burada satışını yapsın. Şimdi itemleri aktaracağım. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Videoyu hemen bitirmeden bir abone olursanız, abone olmayan arkadaşlarım çok sevinirim. Beni desteklemiş olursunuz. Tekrardan her videonun sonunda tekrar söylüyorum. Bunu artık başında, ortasında ve sonunda söylüyorum. Makro kullanmıyorum. Hani yorumlarda makro kullanıyor musun gibi sorular sormayın. Elle yapıyorum. Yani siz makro kullanırsanız ya da makrocular ne kazanıyor bunları göstermek için ben böyle videolar çekiyorum. Yani teşvik amaçlı değil, asla değil. Makroya karşıyım. Ya ama artık Genie'nin pahalı olması bilmem neyi, bilgisayar başındayken makroyu kurabilirsiniz, kullanabilirsiniz. Bu arada bunu hiç açıklamadım. Ben bu oyuna ilk başladığımda makro değil, ototuş kullandım arkadaşlar ve ban yedim. Bu da cezaevinden çıkış biletimin kanadı. Ve bunu kullanmıyorum bilerek. Kullanmayacağım da. Bu benim yani akıllanmam için buraya koyduğum bir şey. O zamanlar tabii makro mouse'un hiçbir şeyim yok. Ototuş programı indirdim. Bilgisayara kurdum. Otomatik Z1 yapmasını söyledim. Böyle sekretonlara oraya buraya bırakıyordum çarları. Ve ben ban yedim. Sonra işte parasını verip çıktık. Ondan dolayı çok kullanma taraftarı değilim. Şimdi diyeceksiniz ki o SVG'lerini oraya bıraksam makroya kime ne zararı var? Ya da ne bileyim uruklara bıraksam kime bir zararı var? Abi hepsi makro zaten. Bunları sizlere gösteriyorum. Altar 3'teyim. Gerçi adam Altar 2'deydi. Şurada bir tane makrocu vardı. Hani oyuna GB'ye sokmaktan başka bir zararı yok. Haksız kazanç. Sen gidip günde 2-3 saat CZ'de farm atacaksın. Adam makro ile senin kastığın paranın biraz azını kasacak ama masrafsız kasacak. Ya benim hiç pot masrafım yok. Üzerinde pot görüyor musunuz? Yok. Herhangi bir wolf atmamı da gerek yok. Tek atıyor. Wolf'le de tek atıyor. Wolf'le de tek atıyor. Yani ondan dolayı masrafsız yapılabilecek bence güzel farmlardan birisi. Ben yapmak isteyen olursa arkadaşlarıma tavsiye ediyorum. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.